Sor.
Mikail Görgülü'den abi.
O bendedir kardeşim. Kafamda ben tasarlıyorum onu. Bu güzel eser de yine benden Maraş'tan gelen misafirlerimiz Mikail kardeşim, Resul kardeşim, Sefa kardeşim, Ökkeş kardeşim ve Maraş'ta bulunan İsa Açıkgöz, Bayenkaz Mehmet Ali Ilgın, Hüseyin Üstel, Ümit Çabuk, İsa Çolak ve tüm Maraşlara armağan olsun.
Allah.
Maraş'a selam olsun. Hasta yüreğime el vurma doktor, eriyip eriyip gidiyor işte. Lokman bile olsan olsan çaresi yoktur. Çürüyüp çürüyüp gidiyor işte. Ömrüm eriyip eriyip gidiyor işte. Ben yardan ayrıyam, yar benden ayrı. Benim kendime de kalmadı hayrım. Bağımda güllerim valla açmıyor gayrı gayrı. Kuruyup kuruyup gidiyor işte. Ömrüm eriyip eriyip gidiyor işte. Yağmur ile dolu yağdı yoluma. Gurbetlik hasretlik kadası çıktı bahtıma. Felek kelepçesi aman aman taktı koluma.